Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler bir önceki e, temel hadis usulü dersimizde, yani Manzumetul Beykuniyye dersimizde daha doğrusu bu beytte kalmışız. İnşallah bugünkü dersimizde buradan itibaren okuyacağız. وَمَا رَوَى كُلُّ قَرِينٍ عَنْ أَخِي مُدَبَّجٌ فَعْرِفْهُ حَقًّا وَانْتَخِي. وَمَا o şey ki, o hadis ki rava rivayet etti. Küllü karinin her akran an, an ahi kendi kardeşinden. Her akranın kendi kardeşinden rivayet ettiği hadis mudebbecun müdebbeç hadistir. Fa'rifu sen onu bil. Hakkan hakkıyla sen onu bil. Ventahi ve tercih et. Şimdi kardeşler burada e, her akranın kendi kardeşinden rivayet ettiği hadistir dedik müdebbeç. Bu ne demektir? Kardeşler akran dediğimiz şey yani aynı tabakada olan kimseler. Akranlar aynı tabakada olan kimse, yani yaş akranlığı olarak düşünmeyin. Hani yaş akranlığı aynı yaşta olan, böyle değil. Aynı tabakada olan kimseler. Örneğin tabi'in tabakada olan iki tane alim birbirinin akranıdırlar. Dikkat edin. Tabi'in tabakasından olan alimler hepsi birbirinin akranıdırlar. Veya sahabe olanlar hepsi birbirinin akranıdırlar. Yani karindirler. Veya tebeu tabi'in tabakasından olanlar her birisi birbirinin akranıdırlar. Yani birinin diğerinin üstünlüğü yok. Yani mesela diyelim tabiine, tabiinin e, birbirine üstünlüğü yok tabi'in alimlerinin. Ha, ama mesela sahabenin tabiine üstünlüğü var. Sahabe olması açısından sahabenin tabiine bir üstünlüğü var. Karin dedi işte bu akranların kendi kardeşinden söylediği, yani birbirlerinden rivayet ettiği hadislerdir. Yani diyelim iki tane alim düşünürsek birinin diğerinden pek bir üstünlüğü yok. Bunların birbirinden rivayet ettiği hadislere karin, yani daha doğrusu müdebbeç hadis diyoruz. Buradan tekrar alıyorum. Ve ma o hadis ki reva rivayet etti küllü karin her akran an ahi kendi kardeşinden. Bu nedir? Müdebbecün müdebbeç hadistir. Fa'rifu sen onu bil hakkan hakkıyla ve entahi ve tercih et. Bu arada kardeşler her zaman söylüyoruz, bu sonlardaki bazı cümleler e, kafiyeyi uydurmak için kullanılmıştır. Bu yüzden yani bu böyle çok elzem bir cümle değildir bu sondaki. Yani fa'rifu sen bu müdebbeci bil, hakkan hakkıyla bil, ve entahi ve tercih et manasındadır. Müttefik nedir? Şimdi kardeşler e, müttefik ve müfterik, mü'telif ve muhtelif bunlar e, hadis ravileriyle alakalı olan şeylerdir. Dikkat edin, hadisi rivayet edenlerle. Peki nedir bunlar? Müttefik, müfterik nedir? Müttefiku lafzen ve hatten müttefik.
Müttefiku uygun olan, yani aynı olan daha doğrusu müttefikun aynı olan lafzen, lafzen ve hatten. Lafzen telaffuz cihetiyle ve hatten bir de yazılış itibariyle. Lafızda yani telaffuzda ve yazılışta aynı olanlara müttefik diyoruz. Ravilerin, çok dikkat edin, bir hadisin ravilerinin yazılışta ve okunuşta yani telaffuzda aynı olursa, yani bunlar birbirine uygun olur, aynı olurlarsa biz buna müttefik diyoruz. Bu arada kardeşler burada şu müttefik kelimesinin kırmızı olması gerekiyordu ama burada bunu kırmızı yapmışım. Şimdi bunu örnek verecek olursak inşallah daha iyi anlarsınız. Şimdi kardeşler iki tane Ali isminde sahabe var. İki tane Ali isminde sahabe var. Birincisi Ali bin Ebu Talip. Ali bin Ebu Talip bizim Hazreti Ali diye bildiğimiz kişi. Yani Peygamber Efendimizin damadı olan, Hazreti Fatma'nın eşi olan, aynı zamanda Peygamber Efendimizin amcası oğlu olan Hazreti Ali. Bir de Ali bin Abdurrahman var. Ali bin Abdurrahman var. Bakın ikisinin de ismi Ali Ali'dir. Ali Ali. İşte bunlar müttefik ravilerdir. Yani isimleri hem telaffuz cihetinden hem de yazılış cihetinden birbirinin aynısı. Ama bunlar birbirinin farklılığı, yani aslına gittiğimizde aslen bu ikisi farklı kimselerdir, farklı kişilerdir. Bunu bilmek kardeşler aslında e, geçmiş muhaddisler için, yani hadis ilminin tamamıyla içerisinde olan muhaddisler için çok önemlidir. Çünkü mesela diyelim bir hadiste işte an Ali diyor. Ali'den diyor. E bu Ali hangi Ali'dir? Mesela diyelim iki kişi düşünün. Diyelim iki tane Ali olsun. Biri çok sağlam olan, yani güvenilir olan bir ravi ama diğer Ali e, güvenilir değil. Bu olabilir. Bu yüzden muhaddis tarafından bunun bilinmesi lazım. Ve didduhu, bunun tam tersi de yani telaffuz cihetiyle ve yazı cihetiyle aynı olmayan. Yani bunun tam zıttı. Hem telaffuzu farklı hem de yazı, yazı cihetiyle farklı olursa fîmâ zekerna, bu zikrettiğimiz yerlerde zikrettiğimiz yerlerde tam zıttı olursa buna da müfterik diyoruz. Yani müttefikin tam zıttı müfteriktir. Şimdi işte bir hadisi rivayet edenler, tekrardan bunu söylüyorum. Diyelim ki an Abdurrahman söyledi. Bu Abdurrahman kimdir? Abdurrahman isminde farklı raviler de olabilir. Yani muhaddis bunu kesinlikle bilmelidir. Farklı bir ravi varsa bu durumda bu kişi müttefik bir kimsedir. Müttefik bir kimsedir. E bu durumda bunu araştırması lazım. Bu hangi Abdurrahman'dır? İyi bir sonuca varmak için. Hem bunun da tam tersi müfteriktir. Yani ne lafzen aynı ne de hatten aynı. Bunda problem yok. Müttefik, müfterik böyle beraber kullanılan lafızlardır.
Peki mü'telif nedir? Mü'telifu muttefikul hatti fakat. Mü'telif kardeşler muttefiku aynı olandır hatti yazılışta fakat sadece yazılışta farklı olan. Bakın yazılış aynı ama telaffuz farklı. Mesela örneğin kardeşler Ömer ve Amr isminin yazılışı birbirinin aynısıdır ama telaffuz farklıdır. Bu da kardeşler özellikle yine eski zamandaki muhaddisler için çok dikkat etmeleri gereken bir e, kısımdır. Zira e, günümüzdeki yani eski zamanlarda Arapça günümüzdeki gibi harekeli olmadığı için ki zaten şu an günümüzdeki hadisler hep harekelendirilmiş durumdadır. Bu durumda e, o eski olan muhaddisler orada mesela ayn, mim ve ra harfini gördüğünde bu hadiste geçen bu lafızda bu ayn, mim ve ra harfi Ömer şeklinde mi okunuyor yoksa Amr şeklinde mi okunuyor, bunu bilmesi lazım. İşte bu hattı yazılışı aynı olan bu ravilere mü'telif diyoruz. Ve diddu bunun tam tersi de muhteliftir. Fahşel galet hata yapmaktan kork. Hata, galet yanlış demek. Fahşel sen kork. Fahşel sen kork. El galet hatadan yanlıştan kork. Peki münker hadis nedir? El munkeru ferdu bihi ravin gada ta'diluhu la yahmilut teferruda. Munkerul ferd kardeşler yani bir hadis ki fert hadis olmuş. Fert hadis yani ravisi tek kalmış. Ravisi tek kalmış. Kısacası garip hadis de diyebiliriz. Yani ravisi tek kalmış. Bihi onda buradaki bihideki ba harfi ceri fihi manasında. Fihi o hadiste ravin o ravi bir ravi gade olmuş. Bu gade olması lazım. Burada yanlış harekelenme var. Gade olmuş tadiluhu. Onun adaleti la yahmilu taşımıyor. Et teferruda tekliği taşımıyor. Diyelim ki bir hadisi nakleden, çok dikkat edin. Bir hadisi e, nakleden ravi tek başına kalmışsa, yani bir hadis tek bir raviden gelmişse kısacası. Şimdi öyle raviler vardır ki kardeşler çok sahih ravilerdir, kuvvetli ravilerdir. Adaleti çok yüksek olan ravilerdir. Bunlardan gelen bu haber vahid, bunlardan gelen bu e, hadise biz haber vahid diyoruz. Bu haber vahid amel hususunda kabul edilir. Bunlar kabul edilir. Bu, bu, bu tür hadislerle amel edilebilir. Ha bunlara bir diğer isminde de garip hadis diyorduk. Daha önceki kısımda okumuştuk. Yani o e, rivayet eden kişi sayısı bire düşerse, haber vahid olursa yani. Şimdi münker hadis de, münker de şudur ki işte o bire düştüğünde, bire düştüğünde o ravinin adaleti tekliği taşımıyorsa, yani o ravi tek başına kaldığında onun adaletine çok fazla da güvenilmiyorsa buna münker hadis diyoruz. Bu muhaddisler tarafından inkar edilen manasında, yani e, itibar edilmiyor. Muhaddisler tarafından buna itibar edilmiyor. Çünkü tek başına kalmış, bir de yetmemiş gibi adaleti Yani adaletinde bir takım problemler var. Adaleti, tekliği taşımıyor. El münkerül ferdu, münker fert hadis nedir? Bihi onda ravin bir ravi gada olmuş tadilu adaleti ki zaten tek başına kalmış. Onun adaleti de la yahmilu taşımıyor, hamletmiyor. Teferruda e, yani tekliği taşımıyor. Metruku, metruk hadise gelince metruku ma o, o şeydir ki yani o hadistir ki vahidun yani bir tane ravi bihi onda yani yine bu da fihi manasında inferet tek kalmıştır. Yani vahidun onda bir ve inferet tek kalmıştır. Bir de vecme'u ittifak etmişler. Muhaddisler ittifak etmişler. Lidafi onun zayıflığı hususunda fehuve o da kered o da reddedilmiştir. Metruk hadiste budur. Şimdi kardeşler tekrardan söyleyecek olursak metruku metruk hadis yani terk edilmiş. Tıpkı mensurun gibi yani metrukuhu terk edilmiş hadis ma o hadistir ki vahidun bir kişi. Vahidun bir kişi bihi o hadiste inferet tek kalmıştır. Bir kişi o hadiste tek kalmıştır. Vecme'u bir de bakın çok dikkat edin tek kalmışlar. Bir de vecme'u e, icma etmişler. Yani e, bütün hepsi icma etmiş hadisçiler icma ettiler. Lidafihi o ravinin zayıflığı hususunda. O hadisin zayıf olması hususunda icma ettiler. Fehuve o da keret reddedilmiştir. İşte reddedilen bu hadise de metruk hadis diyoruz. Şimdi kardeşler bu arada buradaki kaf zaidedir. Yani buradaki kaf gibi manası katmıyor. Burada aslında fehuve reddun. Yani o ki reddedilmiştir. Buradaki kaf zaidedir, manayı kuvvetlendiriyor gibi manası katmıyor. Şimdi kardeşler diyoruz ki bir hadis haberi vahid olduğunda yani onu rivayet eden ravi tek başına kaldığında bir kişi bu hadis bir kişiden gelmiş bir raviden gelmişse bu hadisteki bu ravi tek başına adaleti taşımıyorsa bu hadise münker diyoruz. Bütün hadisçiler bu ravinin bu ravinin zayıflığı hususunda icma etmişlerse de metruk hadis diyoruz. Vel kezibu yalan muhtelaku uydurulmuş. Uydurulmuş yalan mesnu yapılmış alen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem üzerine yapılmış, uydurulmuş olan yalan fezelke işte bu hadis de mevdu hadistir. Şimdi kardeşler günümüzde özellikle pek fazla bilmeyenler tarafından daha doğrusu diyelim zayıf ve uydurulmuş hadisi karıştırıyorlar. Birbirine karıştırıyorlar. Zayıf hadisi biz okumuştuk. Yani zayıf hadis onu rivayet eden kimsenin işte adaletinde mesela problem olduğu için, mesela ehli bidat olduğu için veya onu rivayet eden kimselerde, onu rivayet edenlerde daha doğrusu isnatta kopukluk olduğu için uydurma hadis olma ihtimali taşıyan hadislerdi zayıf hadisler. Bakın uydurma hadis olma ihtimali taşıyan hadisler. Yani e, Yani o söylenen o lafızları mesela, zayıf hadisteki lafızları peygamber söylemiş olabilir ama söylememiş de olabilir. Bakın şüphe var. Bu yüzden bu tür hadislere zayıf hadis diyoruz. Yani uydurma hadis olma ihtimali taşıyan hadisler. Mevdu ise direkt uydurma olan hadisler. Tescilli uydurma. Kesin biliyoruz ki muhaddisler demişler ki bu hadis mevdu'dur. Mesela eğer bir kitap okuduğunuzda, mesela bir hadis okudunuz. Şerhte dedi ki hâzâ hadisun mevdu'un. Bu mevdu hadistir. Siz bileceksiniz ki tescilli uydurma hadis demektir. O söylenen hadis hiç Resulullah söylememiş uydurmadır. Vel kezibu yalan, muhtelaku uydurulmuş. Uydurulmuş yalan. Mesnu'u yapılmış, bu uydurulan bu yalan yapılmış. Alen nebi, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem üzerine federke işte bu hadiste mevdu'u mevdu hadistir. Böylece kardeşler bize fıkıh usulünü anlatan fıkıh usulünü anlatan beyitleri bitirmiş olduk. Burada da hatime yapıyor. Diyor ki vakat gerçekten etet geldi. Yani buradaki etet hasele manasında, yani e, haselet, hasıl oldu. Vakat gerçekten etet geldi. Kel cevheril meknuni. Kel cevheri mücevher gibi, meknuni gizlenmiş. Gizlenmiş bir mücevher gibi. Bakın gizlenmiş, korunmuş aslında. Meknun gizlenmiş, korunmuş demek. Korunmuş, gizlenmiş bir mücevher gibi geldi. Semmeytuha ve ben onu isimlendirdim. Manzumetel Beykuni. Yani bu bu şiir, yani bu Manzumetül Beykuniye'de bu geçen bu beyitler vakat etet geldi, hasıl oldu. Kel cevheril meknuni. Korunmuş, gizlenmiş mücevher gibi geldi. İşte ben bu beyitlere de semeytuha ve ben ona isim verdim. Manzumetel Beykuni. Manzumetül Beykuni ismini verdim. Fevka selâsine bi erba'in etet ebiyatuha thumme bi hayrin hutimet. Fevka selâsine bi erba'in. Yani otuz üzerine dört. Yani otuz dört, otuz üzeri fevka selâsine otuz üzeri bi erba'in dört ile. Yani otuz dört beyit olarak etet geldi. Ebiyatuha onun beyitleri. Yani bu okuduğumuz bu şiirin beyitleri otuz üzeri dört ile. Yani otuz dört beyitle. Burada dikkat ederseniz son beyit otuz dördüncü beyittir. Yani otuz üzeri dört, otuz üzeri dört ile etet geldi ebiyatuha onun beyitleri bu şiirin. Sümme sonra bi hayrin hayırla hutimet sona erdi, bitti. Hayırla bitti. Kardeşler elhamdülillah Manzumetül Beykuniye'yi bitirdik. Fakat intiha gerçekten bitti. Bu kitabı, bu temel hadis usulünün kitabını bitirmiş olduk.
Bu kitap gördüğünüz üzerine şiirsel bir üsluba sahipti. Bu arada kardeşler bu kitabı kesinlikle ezberlemenizi tavsiye ediyorum. Yani şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü bu yani ezberlendiğinde bu beyitleri eğer ezberlerseniz hadis usulünü iyice kavramış olursunuz. Daha ileriki zamanlarda mesela takrib gibi eserleri okuduğumuzda daha iyi idrak edersiniz inşallah. Bu arada şunu da söylemiş olalım. Bu hadis usulüne dahil olan bu temel eseri bitirdikten hemen sonra, yani takrib eseri dediğimiz normal hadis usulünü anlatan bu esere hemen geçmeyeceğiz. Ben zira şey bu temel olan bu eserleri bitirmeyi düşünüyorum. Mesela fıkıh, fıkıh ilminde de temel fıkıh usulü olan El-Varakat eserini okumayı, işte akidede bir temel kitap okumayı düşünüyorum. Bu, bu tür ilimlerde bu temel kitapları okuduktan sonra inşallah tekrardan hadis usulüne dönüş yapacağız Allah'ın izniyle. Ve böylelikle kitabı elhamdülillah bitirmiş olduk. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın inşallah.